Değerli izleyicilerimiz, şimdi bir sevdanın, bir tutkunun, bir hobinin haberini ekranlara taşıyacağız. Güvercin yetiştiricileri, yuvaları teraslarda, çatılarda, gözleri havada, bedenleri kümeslerde olan güvercin meraklıları onlar. Haber merkezimizin özel çalışması şimdi bültenimizde.
Güvercin vurdum kalkmaz, oy lala, oy lala.
Paçalısı, künküllüsü, taklacısı, postası, beyazı, arabı, nar içi olanı, yerlisi, yabancısı. Onlar kumru gözlü hayvanlar. Yürekleri korkak olsa da onlar gökyüzünün özgür kuşları.
Bunlar biraz sonra yükselecek tekrar.
Ha böyle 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 gidiyorlar değil mi?
Dönerek tabii, evet, şey yapıyorlar. Oyunları var bunların.
Malatya'da birçok dernekleri var. Güvercin Farkı Derneği onlardan biri. Lokalleri var. Lokalin üstünde terasta binlerce kuş, onlarca kümes, tam bir üretim ve bakım merkezi.
Bu işi zevk için yapıyoruz. Güzel bir zevk. Üretip çoğaltıp çevremizdekilerine veriyoruz. Burada imkanlar olmayanlara imkan sağlıyoruz. Yani bu şekil böyle gelip uçuruyorlar, bakıyorlar, besliyorlar, yemini veriyorlar, suyunu veriyorlar. Şu an 3000 tane yakın var.
3000 kuş, kaç üyeniz var?
Toplam 35-40 tane yakın üyemiz var.
Bunların hepsinin kümesi burada mı?
Hepsinin kümesi burada. Hepsi de günlük gelip kuşlarına bakar. Yemini verir, suyunu verir, oturur yanında uçurur. Çayını içer, zaman geçirir. Günün tamamını burada geçiriyorlar. Onların hepsinin genelde anahtarları bizde oluyor kümeslerinin. Gelmedikleri gün kümeslerin yemini, suyunu, bakımını ben yapıyorum. Genelde onların büyük şeylerini, ihtiyaçlarının hepsini karşılıyoruz. Yani olabilir, belki hastası olur, gelemez. O yüzden çalışanlar olur, zamanlar olmaz. O yüzden bakımlarını genelde hepsini biz kendi aramızda yapıyoruz yani.
Öyle kıymetli ki güvercinler bu terasta, kamera sistemi güvercin hırsızları için, Ateş adlı köpek de kediler için 24 saat nöbette. Kimisi yumurtada, kimisi yavru, kimisi uçma aşamasında her üyenin kümesi var. Her ilin kendine özgü kuş cinsi ve özelliği var.
Şu kuşlar zaten Malatya'ya özgü bir kuş. Buradan çıkma, buradan da Türkiye'nin her yerine gidiyor.
Yani bunun Malatya kuşunun özelliği ne?
Bunun özelliği oyundur, gezmesidir. Belli bir 50-60 kilometreden atılır. O atılan yerden kendi dönür, dolaşır, kendi evine gelir.
Yani şimdi ben bunu götürsem Kömürhan Köprüsü'nden atsam buraya gelir mi?
Belli bir zaman içinde yolu bulup geliyor yani. Ha. Bir gün ya da iki gün içinde geri gelir.
Böyle denemeler olmuş mudur?
Kendileri. Hı hı, tabii.
Peki duydunuz mu bir ne kadar uzaktan gelen kuş?
Şu an 55 kilometrede geliyor.
Peki Türkiye rekorunu hiç duydunuz mu?
Onu genelde posta besleyenler yapar. Malatya'nın dışında bu ırkı süs kuşu olarak beslerler. Bizde öyle değil ama bizde oynatırız, gezer, yarışmaları yapılır. Oyun yarışmaları. Malatya'da bunu yaparlar sadece.
Güvercin deyip geçmeyin. Güzellik yarışmaları, takla yarışmaları, ödüllü olimpiyatları bile var.
Şu an ben şimdi taklacı oyun kuşu yarışında 5 il arası yarış yapıyorum. Bunun yarışında hakemi benim. 5 il arası bir yarış yapıyorum. O da taklacı güvercin. Bunlar değil, diğer ırkların. Mesela Adıyaman, Elazığ, Bingöl, Tunceli, bu iller arasında yarış yapıyorum. Bir yıl sürüyor bu yarış. Bu bir yıl içinde birincisi, ikincisi, üçüncüsü oluyor. İlk ona giren dereceye...
Yani bu işin olimpiyatı var.
Tabii bunu Malatya'da şu an ben yapıyorum. Yani 7 tane il var şu an. Aşağı yukarı 7 il arasında hakemliği ben yapıyorum. Gidip seyredip puanlıyorum. Bir yıl sürüyor bu yarışta. Bunun sonunda da işte plaketini, kupasını veriyoruz. Ödüllerini alıyor. Malatya'nın yani daha doğrusu 5 ilin birincisi oluyor.
Bu terasta sürekli birileri var. İşten çıkan soluğu burada alıyor, zamanı olan direkt buraya geliyor, uçuruyor, yemliyor, seviyor ve bakıyor.
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Yar yandım aman ayrılamam.
Bir yetiştirici ve sevdalının anlattıkları da ibretlik. İstediğiniz lüks ortamı sağlayın, istediğiniz uzaklığa gönderin, o ilk sahibini gelir bulur. Ve onlar, yani kuşlar asla nankör değil diyor.
Yani ne kadar yem diyor ya o kadar takla. Nankörlük yok.
Yok, yok, yok. Hakikaten yok. Zaten bunları tanıdıkça nankör insanlardan da uzak duruyorsun. Öyle şey yapmıyorsun. Bunlara daha fazla yakınlaşıyorsun. Yani bunlardan aylık en az bize 2000 lira bana masrafları vardır. En az 2000 lira masrafları vardır. Ama hiç ellerini dinlemez, gözüme de gelmez.
Dostlukları yeter.
Yeter, nankörlük yapmıyorlar, sadıklar. Bir yerde bıraktığımız zaman satıyoruz ya da hediye ediyoruz. 3 ay sonra, 4 ay sonra gelenler var. Bak orada da yem yiyorlar. Orada da genelde unutmuyorlar.
Unutmuyorlar.
Özleri unutmaz.
Onlar gökyüzünün dilsiz, riyasız, yalansız, dolansız dostları. Onlar ürkek ama onurlu hayvanları. Onlar can taşıyan canları, nankör değiller. Taklacılar çünkü işleri o. Kanatları olmayıp taklacı olanlara nispet edercesine işlerini yapıyorlar.
Yaşam kesitlerinden örnekler verdik. Kümesleri var, dernekleri var, yarışları var, olimpiyatları var. Kendilerine göre bir düzenleri var. Eğer bir köşede durup insana ve insanlığa zarar vereceğinize gelin bu dilsiz dostlarla ruhunuzu birleştirin, gönlünüzü birleştirin. Bakın dünyanız apayrı bir dünya olacak.
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Yar yandım ama.